Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, o güzel Resulünün şefkati, şefaati siz değerli izleyicilerimin olsun inşallah. Rabbim bu cuma gecemizi mübarek eylesin. Rabbim şu gece yüzü suyu hürmetine bizi bağışlanan kullardan eylesin. Huzuruna vardığımızda bizi ak yüzle, pak yüzle ya Rabbi kabul eylesin. Yaptığımız ibadetle dergah hizmetinde kabul eylesin. Günahları bağışlanan kullardan eylesin. Ya Rabbi bizi günah işletecek şeylerden uzak eyle. Konumuzu, komşumuzu ya Rabbel Alemin senin yolunda gitmeyi nasip eyle. Hastalarımıza şifa ver, dertlilerimize deva ver, borçlularımıza eda ver. Sıkıntısı olanlara sen selamete çıkarmayı nasip eyle ya Rabbim. Ya Rabbi çaresiz kalmış ne yapacağız deyip bu düşünen kardeşlerimin şu duama amin dediği andan itibaren sen onları selamete çıkarmayı nasip eyle. Evlatlarımızı doğru yoldan eğri yola saptırma ya Rabbim. Kötü insanların şerrinden uzak eyle ya Rabbim. Cumanız mübarek olsun. Tekrarına Rabbim nasip eylesin. Şu cumanın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Evlerimize bereket getirsin. Ömrümüze bereket getirsin. Rızkımıza bereket getirsin inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun. Ya Rabbim inşallah kurban olduğum Allah'ım hastalıklarınıza da şifa versin. Rahat rahat uyuyalım hepimiz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın inşallah.